Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Mach üç kontrol kartlarında acil stop nasıl bağlanır e, ve acil stop'un yanına da e, buzzer, sesli ışıklı buzzer nasıl bağlanır, e, onu tarif edeceğim. Şimdi arkadaşlar, bu Mach üç kontrol kartımız e, daha önceki videoda anlattığım gibi e, U S B kontrollüdür. Şuradan U S B girişi vardır. Şimdi arkadaşlar bu e, acil stop'u kullanmamız için e, bizim buraya e, D C M ve yirmi dört volta buraya bir güç bağlamamız lazım. Bizim güç kaynağımız şu an sistemdeki yirmi dört volt. E, onun artısını arkadaşlar buradaki yirmi dört volta bağlıyoruz. Eksisini de burada D C M'ye bağlıyoruz. E, şu sağ tarafta arkadaşlar acil stopumuz var. E, normalde açık ve normalde kapalı e, bir acil stop çeşididir. Eğer buzzer falan kullanacaksanız e, hem normalde açık hem normalde kapalı kontaklı olması lazım. Şimdi e, buradan arkadaşlar e, ilk olarak in biri biz Mach üçten e, acil stop atadık. Buradan in birden geliyor arkadaşlar. E, normalde kapalı kontağımızın e, bir ayağına geliyor. E, buradan arkadaşlar normalde kapalı ayağımızın, yani N C diye geçer e, acil stoplarda. Diğer ayağını da arkadaşlar buradan alıp eksiye bağlıyoruz. Bu acil stop'un bağlantısı tamamlanmış oluyor. Eğer buzzer kullanacaksınız arkadaşlar, buzzer da normalde açık olan ay-, ayağa gelecek. Yani devre normalde açık olacak. Oraya da buzzer bağlayabilirsiniz. Normalde açık olan e, ayağın birisini arkadaşlar buradan gelecek. Bu e, buzzer'ın bir ayağına gelecek. Buzzer'ın diğer ayağından arkadaşlar çıkıp eksiye bağlanacak. Bu, bu şuradaki bağlantı bitiyor. Sonra buzzer'ın artısı arkadaşlar bu yirmi dört voltun artısından gelecek. Şurada normalde açık olan ayağını bir öbürüne gelecek. E, acil stop'a basıldığı zaman arkadaşlar bu buzzer ötmeye öt-, ötecek ve sistem kendini kapatacak arkadaşlar. Şimdi burada Mach üç programımızda hangi ayarı yapmamız gerekli onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, acil stopu config port and pins, buradan arkadaşlar input signal'dan şöyle aşağı iniyoruz. Buradan S-stop var arkadaşlar. S-stop yani emergency stop, Türkçesi acil stop'tur. Burada arkadaşlar burayı enable yapıyoruz, aktifliyoruz. Şöyledir arkadaşlar, burayı aktifliyoruz. Bu port numaramız zaten arkadaşlar Mach üç kartımızın portu üçtü. Yani bu standart gelecek buraya üç. Pin number'ı da arkadaşlar buraya bir yapıyoruz. Ee, biz kartımızda bir no, nolu e, girişi atadık. Buraya bir yazıyoruz. Ve burası arkadaşlar size şu şekil olabilir. Active low. Bu burayı aktifliyoruz arkadaşlar. Burası şöyle yeşil bir klik olacak. Bu Kliklemenin sebebi arkadaşlar, e, acil stopumuz bizim arkadaşlar normalde kapalı kontak kullanacağımız için normalde kapalı kontaklarda bu aktif olması lazım. E, o yüzden bu şekil olacak. Şu uygula diyoruz arkadaşlar. Şuradan tamam diyoruz. Acil stopumuz arkadaşlar Mach üç tarafında ayarı bu şekildedir. Ee, basit, fazla bir ayarı yok arkadaşlar.
Şimdi Mach üç kartımızda e, kısaca bağlantı nasıl oluyor onu tarif edeceğim arkadaşlar. Şimdi Mach üç kartımızda arkadaşlar bu acil stopu kullanıyoruz. Şu şekil. Bu çift kontak arkadaşlar. Normalde kapalı, normalde açık kontak. Şimdi bu normalde kapalı kontak arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Mach üç kartlarda normalde kapalı kontak kullanılır. Bunun sebebi arkadaşlar e, güvenlik amaçlıdır. Şimdi normalde kapalı kontaklar e, kablo kopmaları, kontaklardaki arıza herhangi gibi sorunlarda sorunları e, deaktif etmek için bu kapalı kontak kullanılır. Kapalı kontakta arkadaşlar e, kartımız input akımı, voltajı neyse sürekli oradan e, kontrol ediyor kontağı. Herhangi bir kopuklukta arkadaşlar dediğim gibi şimdi normalde kapalı kontakta sürekli buradan bir veri gidiyor bizim kartımıza. Eğer ki kablo koptu, veri gitmeyince arkadaşlar kartımız hemen acil stopu aktif hale getiriyor ve tezgah arızaya geçiyor. Ee, ama eğer normal açık kontak olsaydı arkadaşlar, eğer onu kullansaydık, şimdi kablo kopsaydı, koptu mesela, koptu ama siz kontağa bastınız, ne oluyor? Kablo koptuğu için sisteme e, input gitmiyor. Input gitmediği için de e, kart bunu göremiyor ve tezgah arıza geçmez yani. Onun için her zaman acil stoplarda, güvenlik şeylerinde normalde kapalı kontak kullanılır ki kablo kopmalarında herhangi bir sorunda e, algılasın kartınız. E, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar acil stop butonumuzun e, normalde açık ve normalde kapalı kontakları nasıl tespit ederiz? Şu şekilde arkadaşlar, bu açıkken, şu şekil açıkken arkadaşlar, normalde butonumuz basılı değilken kapalı kontağımızı bulmak için arkadaşlar şu şekil bakıyoruz. Probe ucuyla, multimetrenin yardımıyla. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi burası normalde kapalı. Bu ayağımızı tespit ediyoruz. Diğer ayak da arkadaşlar bu da normalde açık oluyor. Şimdi bunu bulduktan sonra arkadaşlar artık buradan e, girişlerimizi yapabiliriz. Şimdi e, ben e, videonun başında gösterdiğim gibi arkadaşlar şurası bizim input. Input bağlantı kablomuz. Şu şekilde arkadaşlar. Buradan e, input birden Şu şekil buraya bir e, bağlantı yapıyoruz. Acil stopumuzun bu girişine. Burası arkadaşlar kablomuzun diğer tarafı arkadaşlar, burası bizim eksiye gidiyor. Kartın eksisine bağlanıyor. Şu kablomuz kartın eksisi arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burası input, burası eksi. Kartımızın eksisine e, köprüye gidiyor. Şimdi e, eğer e, buzzer kullanacaksak arkadaşlar, buzzer'ın bir ayağı arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bir ayağı e, bizim yirmi dört volt artımıza gidiyor. Bu buzzer e, yirmi dört voltla çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buzzer'ın diğer ayağı arkadaşlar şuradan e, normalde açık kontak kullanacağız buzzer'da. E, normalde açık anahtarın arkadaşlar diğer, diğer ayağı şu şekil bizim buzzer'ımızın bir, bir ucuna geliyor. Buradan çıkan bir uç da arkadaşlar bu şekil gelip bizim e, eksiye geliyor. Devreyi yani bu şekil e, buradan tamamlıyor. Şöyle arkadaşlar. Bunu ben videonun başında e, tarif ettiğim bir bağlantı şeması vardı. Oradan daha iyi anlarsınız. Burada biraz kablo e, yoğunluğu var. Anlayamayabilirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar normalde açığa buzzer'ı bağlıyoruz. Normalde kapalıya da arkadaşlar acil stop'un e, bağlantılarını bağlıyoruz. Arkadaşlar bağlantıyı yap, yaptıktan sonra bir deneme yapalım isterseniz. Şimdi şöyle bu acil stop'a bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi buzzer ötüyor. Tezgah acil stop'a geçtiğini şey yapıyor arkadaşlar, uyarı veriyor. Acil stop'tan kaldırdığımız zaman e, buzzer ötmeyi kesiyor arkadaşlar. Yani bu uyarı uyarı e, bunu tepe lambası olarak kullanabilirsiniz. Yani tezgahlarda, C N C tezgahlarında tepe lambası vardır. Yani bir, bir acil stop bastığın zaman başka bir sorun olduğu zaman o yanar. Ama burada ben şu şekilde buzzer kullandım. yirmi dört volt buzzer kullandım. E, sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. E, tekrar bir deneme yapalım. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar normalde kapalı kontak acil stopun girişini tetikliyor. Normalde açık kontak da arkadaşlar nasıl biz mesela buzzer nasıl ötüyor? Normalde şu buzzer şu şekilde. Normalde açık. Bizim buramız burası basılı değil. Şu şekilde duruyor. Şimdi ben yirmi dört voltun bir ayağını buraya bağladım. Bir ayağını eksisini buraya bağladım. Artı burada, eksi burada. Şimdi ben acil stopu bastığım zaman bu kontak birleşiyor ve yirmi dört volt devre tamamlayınca bu bizim buzzer'ımız ötüyor arkadaşlar. Yani mantık bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ee, şimdi acil stop'a bastığımız zaman yani Mach üç kartın Mach üç kontrol arayüzümüzde ne gibi değişiklikler oluyor? Ona bir e, görün diye arkadaşlar ek bir video hazırlıyorum buna. Bastığım zaman arkadaşlar acil stop'a geçiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bunu kaldırdım arkadaşlar. Şuradan tekrar gelip buradan reseti kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, şey, bu şekilde. Şimdi buradan da bakabilirsiniz. Diagnoza giriyorsunuz arkadaşlar. Bastığım zaman arkadaşlar Emergency Stop yanıyor gördüğünüz gibi. Kaldırıyorum arkadaşlar. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Diagnoz şuradaki seçenekten arkadaşlar. Şuradan gelip tekrar şuna bir tıklıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.